Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci cilt ellinci mektup. Fe in gıyle, eğer denilirse, İza caet eczaul kalibi, bedenin cüzleri ila haddil i'tidali, muhtedil olma mertebesine gelince, ve emtenaat anil muanedeti ve tuğyani, inatlaşmak ve azmaktan kaçınınca, keyfe yutasavvarul cihadu, cihat nasıl düşünülebilir? Ma'aha, kalıpla, bedenle cihat nasıl düşünülebilir? Artık beden de mutedil hale gelmiş. Bedenin dört unsuru, su unsuru, hava unsuru, ateş unsuru, toprak unsuru, aşırılıkları törpülenmiş. Bunlar mutedil hale gelmişler. Bu durumda kalıpla, bedenle cihat nasıl düşünülebilir? Bel yertefi'ul cihadu anha, bilakis bu bedenden cihat da kalkması gerekir. Nefis mutmainne olduğunda nefisle cihat son bulduğu gibi bedenin cüzleri de mutedil hale geldiğinde bu bedenle olan cihat da son bulmuş olması gerekir. Racana minel cihadil ekberi, racana minel cihadil asgari ilel cihadil ekberi. Küçük cihattan büyük cihada döndük. Hadis-i şerifinde iki türlü cihat var. Afaki ve enfusi. Afaki olan dışımızdaki, dış dünyadaki düşmanlarla cihat. Enfusi olan içimizdeki iç düşmanlarla olan cihat. Cihadı esgar, küçük cihat, dışımızdaki, dış dünyadaki düşmanlarımızla olan cihat, cihadı esgardır. İçimizdeki iç düşmanlarla olan cihat, cihadı ekberdir. Dış, dış düşmanlarla olan cihat, afaki cihat, iç düşmanlarla olan cihat, enfusi cihat. Kafirlerde enfusi cihat yoktur. Çünkü kafirin on latifesi de kafirdir. Kafirin ruhu kafirdir. Beş latifesiyle beraber kafirdir. Nefsi kafirdir. Bedeni, kalıbı da kafirdir. Su unsuru, ateş unsuru, toprak unsuru, hava unsuru, bedenindeki dört cüz, bedenin tamamı, kalıbı kafirdir. Ruhunun tamamı, kalp, ruh, sır, hafiye, kafirdir. Nefsi de kafirdir. Dolayısıyla kafirin on latifesi de kafirdir. Kafirde enfusi cihat yoktur. Kafir iman edince dil ile ikrar, kalp ile tasdik. İman etti. İman edince kalp ruhun zübdesidir. En değerli latifesidir. Özüdür, hulasasıdır. Kalp iman edince ruh da iman etmiş oldu. Ruh sultandır. Kalp onun sadrazamı gibidir. En değerli latifesidir, veziridir. Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, ruh sultanının vezirleridir. En değerli veziri, ruhun en değerli veziri kalp latifesidir. Dil ile ikrar, kalp ile tasdik gerçekleşince iman gerçekleşti. Ruh iman etti.
Ruh iman edince Allah'ın ordusunun askerlerinden bir asker oldu. Ruh Allah'ın ordusuna katıldı. Fakat nefis henüz küfrüne devam ediyor. Kalıp küfrüne devam ediyor. Bu durumda ruh ile nefis arasında cihat başlar. Bir kafir iman edince kafirin ruhu ile nefsi arasında cihat başlar. Cihad eden ruh, cihad edilen nefis. Nefis de iman edince, nefis de mutmainne olunca, fena fillah beka billah olunca nefis de Allah'ın ordusuna katılır. Kalp ve nefis Allah'ın ordularının askerleri olurlar. Bu durumda ruh ile nefis ikisi birlikte kalıpla cihada başlarlar. Beden ile, bedenin cüzleriyle. Su, hava, ateş, toprak, bedenimizdeki dört unsur ile. Cihad eden ruh ile nefis, cihad edilen beden, kalıp, bedenin cüzleri ve dört unsur. Bedenin cüzleri de mutedil hale gelince, su, hava, ateş, toprak, bunlar mutedil hale gelince hakiki manada cihat ortadan kalkar. Fakat sureta cihat devam eder. Ucibu, cevap veririm. Furrika beynel mutmainneti ve beyne hazil eczai. Nefsi mutmainne ile bu bedenin cüzleri olan dört unsur, anasırı erbaa, su, hava, ateş, toprak, bu unsurlar arasında fark vardır. Feinnel mutmainnete, nefsi mutmainne, sahibetü istihlakin, Allah Celle Celaluhu'nun nurunda erimek sahibidir. Vazmihlalin, bitmek, tükenmek, Allah'ın nurunu müşahede etmekte. Allah'ın nurunda eriyip bitmiştir nefis. Ve mülhakatun bi alemil emri, alemi emre mülhaktır. Nefis baştan alemi halkten iken nefis mutmainne olunca alemi emre ruha mülhak olmuştur. Ruh ile beraber kalp, ruh, sır, hafiye, ihfa ile beraber nefis de Allah'a yönelmiştir. Bil külliye Allah'a yönelmiştir. Ve muttasifetün, ve nefis vasıflanmıştır. Bi kemalil istihlaki, Allah'ın nurunda erimenin kemali ile ve sükri, manevi sarhoşluk ile muttasıftır. Nefiste sekir hali vardır. Manevi sarhoşluk hali vardır. Allah Celle Celaluhu'nun muhabbetinden, muhabbetinin son derece fazla olmasından dolayı nefis manevi sarhoşluk halindedir. Ve hazil ezzau, bu bedenin cüzleri ise dolayısıyla nefis mutmainne olduktan sonra nefisle cihat düşünülemez. Nefisin Allah'a muhalefet etmesi düşünülemez. Fakat bu bedenin cüzleri dört unsur mutedil hale gelseler bile Bunlarda sekir hali yoktur. Manevi sarhoşluk hali yoktur. Dolayısıyla bunlarda sureta cihat düşünülebilir. Ve hazil ecza, bu cüzler la münasebete la bis sükri. Bunların manevi sarhoşlukla feyzin içinde erimek, Allah'ın aşkında erimek gibi bir durumları yoktur. Vel istihlaki, Allah'ın nurunda eriyip bitmek, tükenmekle bir münasebeti yoktur. Bir vasıtatı ityanil ahkâm-ı şer'iyyeti, ahkâm-ı şer'iyyeyi yerine getirmek vazifesinden dolayı. Çünkü bedenimizin ahkâm-ı şer'iyyeyi, insan hak, kul haklarını, Allah'ın haklarını yerine getirmek vazifesi vardır. Bu ise ellezî mebnâhu ale sahvi, ahkâm-ı şer'iyyeyi yerine getirmek ise ayıklığı gerektirir. Kulların haklarına riayet etmek, Allah'ın haklarına riayet etmek, akitleri gerçekleştirmek, muameleyi gerçekleştirmek, dünya işlerini düzenlemek, bunların hepsi ayıklığı gerektirmektedir. Bir vasıtatı bazı menafi'ihi ve masalihihi, bazı menfaatleri ve la mecale, hiçbir takat yoktur. Fil müstehliki, Allah'ın nurunda eriyen nefis için lil muhalefeti, Allah'a muhalefet etme takati, ihtimali, imkanı yoktur. Nefis Allah'ın nurlarının içinde eriyip bitmiştir. Dolayısıyla Allah'a muhalefet etme, şeriata muhalefet etme imkan ve ihtimali hiç yoktur. Ve mâ fîhî sahvun, kendisinde ayıklık olan bedenin cüzleri ise fein sadaret anhu suretul muhalefeti. Mutedil hale geldikten sonra ancak muhalefetin sureti olur. Sureta muhalefet, şeklen muhalefet edebilir. Fi bazı umuri, bazı işlerde bir vasıtatı bazı menafi'ihi, bazı menfaatleri ve masalihihi, bazı maslahatleri vasıtasıyla sureta muhalefet fe innehu yecuzu, bu mümkündür. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram bir seferde istirahat etmek için uyuduklarında uyuyakaldılar ve sabah namazına kalkamadılar. Sabah namazı kazaya kaldı. Kuşluk vaktine yakın bir zamanda sabah namazını sünnetiyle beraber farzını kaza ettiler. Bu uykuya kalmak bedenin cüzlerindeki sureta muhalefettir. Fe innehu yecuzu. Bu mümkündür. Velakinnel mercuve, fakat ümit edilen en la tekune tilkel muhalefetü, bu muhalefetin olmamasıdır. Bi fadlillahi celle sultanu, Allah celle celaluhu'nun fazlıyla fevka terkil istihbabı, müstehabbı terk etmenin üstünde bir muhalefet olamaz. Evlayı terk etmek, azimeti terk edip ruhsatı almak gibi bir takım sureta muhalefetler olabilir. Ve ennehu la tezidu, bu ziyade olmaz.
Ala, ala irtikabil kerahati tenzihiyeti, tenzihen mekruh işlemenin üstünde bir şey olamaz. Nefsi mutmainne olmuş bir kişi ve mutmainneliğin kemaline ermiş bir kişi ancak tenzihen mekruh işleyebilir. Bunun ötesine geçemez. Feyekunul cihadu fi mertebetil kalibi, beden mutedil hale geldikten sonra da cihat ma'a i'tidali eczai, cüzleri mutedil olmakla beraber, bedenin cüzleri mutedil hale gelmekle beraber, kemalat-ı nübüvveti elde etmekle beraber, kemalat-ı velayeti elde ettikten sonra kemalat-ı nübüvveti elde ederek bedenin cüzleri de mutedil hale gelince peygamberlerin bedenindeki dört unsur mutedil olduğu gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki e, sahabe-i kiram siz gazaplıyken sizin sözlerinizi yazayım mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaz buyurmuştur. Bu iki dudak arasında haktan başka bir şey çıkmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gazabı mutedil gazaptır. Peygamberlerin bedenlerindeki cüzler, su unsuru, hava unsuru, ateş unsuru, toprak unsuru mutedil hale geldiği gibi e, bu kemalat-ı nübüvvet mertebesinde olan velinin bedeninin cüzleri de mutedil hale geldiği halde hala cihat mutasavvaran, feyekûnül cihadu mutasavvaran, cihat hala düşünülebilir. Şeklen bir muhalefet olduğu için, evlayı terk etmek kabilinden olduğu için, azimeti terk edip ruhsatı tercih etmek kabilinden olarak. Yani bu çok güçlü bir güreşçinin zayıf bir güreşçiyle güreşmesi gibi, zayıf güreşçi yenileceğini bile bile güçlü güreşçiyle güreşmek isteyebilir. Güreşelim diyebilir. Burada da bedenin cüzleri mutedil hale gelseler de bazı arızalar, bazı sıkıntılar ortaya çıkarabilirler. Ve fil mutmainneti, nefsi mutmainnede ise la yekunul cihadu mücevvezen, asla cihat mümkün değildir. Çünkü nefsi mutmainne sekir halindedir. Manevi sarhoşluk halindedir. Manevi sarhoşluk halinde olması sebebiyle asla muhalefet etmesi, şeriata muhalefet etmesi düşünülemez. Ve tahkiku hazel mebhasi, bu konunun incelenmesi mündericün fi mektubin minel cildil evvel, birinci cildin bir mektubunda el, el fi beyanı tarik, tarikatı beyan eden el muharrere bismi veledil a'zami, büyük oğlumun el merhum, büyük oğlum adına yazılan iki yüz altmışıncı mektupta bit tafsil, tafsiliyle açıklanmıştır. Fein bakiye hafaun fi, bu konuda bir gizlilik kalırsa fel yuraca hunake, oraya müracaat edilsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.